Yeter dikildiğim pencerenin önünde.
Sen yat, benim uykum yok.
Öyleyse oturup konuşalım.
Yarın konuşuruz.
Hayır, şimdi.
Ne olur rahat bırak beni.
Söyle, ne var aranızda?
Kiminle?
O yazar geçinen sakallı züppeyle. Bak nasıl sarardın. Deli etme beni, söyle.
Senin anlayacağın bir şey değil ki aramızda olan.
Ben hayvanım yani, sizin aşkınızdan anlamam.
Dostça bir saygı aramızdaki.
Saygı ne?
Anlamadın, gördün mü? Senin de dostların da bana karşı duymadınız. Benim de şimdiye kadar hiç kimseye duymadığım şey.
Hepsi bu mu yani?
Bu evet.
Peki bütün o söylenenler duymadın mı sanıyorsun?
Boşa beni. Dayanamıyorum artık, ne olur boşanalım.
Önce doğruyu söyle. Söyle, onunla yattın mı?
Bu değil mi hepsi? Daha önemli bir şey yok senin için. Çünkü sen bana hep öyle baktın. Bel, kalça, göğüs olarak gördün beni, yalnız et olarak gördün. Bir tek defa insan olarak baktın mı bana? Anlamaya çalıştın mı beni?
Ee, boş laflar.
Onunla yatmadım. Eli elime değmedi. Hiçbir şeyde konuşmadık şimdiye kadar. Hiçbir şey vaat etmedi. Ama onun gibi birinin kulu kölesi olmak isterdim. Öl dediği yerde ölmek isterdim. Her şeyimle onun olmak isterdim. Yeter! Ne istiyorsunuz hala benden? Dayanacak gücüm kalmadı. Öldürdünüz beni, bitirdiniz. Yeter! Yeter!
Kahvaltıyı dışarıda ederiz, değil mi?
Ben biraz dolaşayım.
Kadın bir kere tadını aldı ya bu işin, artık duramaz.
Sakallı da bulmuş fıstık gibi karıyı. Oh!
Gündüzleri öğretmenin evine.
Merhaba.
Gece burayı gözaltına tuttuk mu tamam.
Merhaba.
Kocayı uyutup sakallıyı içeri alacak. Sararız evin etrafını, basarız sofayı. İkisini de rezil ederiz.
O herif gene de boşamaz karıyı. Yok deve.
Boşayacak çare yok. Sakallı çekip gidecek. Kadın kaldı mı açıkta? Elini atanın elinde kalacak.
Allah!
Yazık olacak güzelim kadına.
Ne açacaksın? Çeksin bu kadar kişiyi yaldızlatmanın cezasını. O herif canda biz neyiz? Biz adam değil miyiz? Hadi kalkın bir yukarı bakalım.
Isparta öğrenci.
Ne dersiniz? Mine Hanım'ın bir kahvesini içelim mi?
El alem Mine Hanım'ı yerken bir kahveye razı oldu bizim başkan.
Mine Hanım, Mine Hanım.
Geliyorum.
Hoş geldiniz.
Tren gelinceye kadar Mine Hanım'a bir uğrayalım dedik. İkramı sever. Herhalde bize bir acı kahve yapar.
Tabii. Buyurun.
Lafı nasıl dokundurdum, iyi mi?
Kadın da çok üzüldü ya.
Şaka bir yana. Mine Hanım'ın kulağını biraz bükmek gerek. Yoksa bu işin sonu kötüye varacak.
Biraz haksızlık etmiyor muyuz? Mine Hanım içimizden biriyle ilişki kursaydı böyle mi davranacaktık?
Aynı şey değil bu.
Aramızda idare edip gidecektik yani.
Doktor, doktor, biz hoş görsek bile kasabanın gençleri rahat bırakmayacak. Bir tatsızlık çıkmasından korkuyorum.
Zahmet verdik.
Ne zahmeti.
Sağ ol bacım.
Siz de buyurmaz mısınız İlhan Bey?
Merhabalar, nasılsınız?
Buyurun oturun.
Buyurun bir kahve yapayım size.
Oturup şöyle bir rahat rahat konuşamadık değil mi?
Öyle oldu.
Dönüş ne zaman?
Bu yakınlarda dönerim herhalde.
Doktor, biz çıkıyoruz.
İyi, ben de geliyorum. Görüşeceğiz.
Tabii doktor.
Bize kızıyorsunuz ama işte gördünüz. Bu kadarı da olmaz ki.
Nihayet biz de delikanlıyız abi. Kanımıza dokunuyor.
Tamam, tamam anladım. Merak etmeyin. Hayvan değiliz biz de. Biz de bu kasabanın evladıyız. Telaş yok. Bir çare düşüneceğiz elbet. Tamam, hadi, hadi bakalım.
İlgilenmeyin.
Nedir bu? Neler oluyor? Ne istiyorlar? Anlamıyorum.
Sevgiyle bakmaktan korktukları için düşmanca yaklaşıyorlar. Kendi işlerine gelen bir namus anlayışı adına namussuzluk ediyorlar. İyi, güzel, doğru ne varsa kirletmek, yok etmek istiyorlar. Boş, amaçsız bir tatmin işte. Öfkeden çok merhamet duyuyorum. Anlıyor musunuz? Anlamak bir işe yaramayacak biliyorum. Yarın öbür gün üzerinizdeki baskı daha da artınca ne yapacaksınız? Kadınsınız. Bir başınıza nasıl dayanacaksınız? Sizi burada böyle yalnız, korumasız bırakıp gitmek istemiyorum.
Gideceksiniz. Cemil'e anlatmaya çalıştım. Kuşadası'na halama gitmek istiyorum. Boşanalım dedim. Biliyorum dayanmak zor olacak.
Gider gitmez bana yazar mısınız? Hemen gelirim.
Söz vermeyin. Ümitleriniz var, mesleğiniz var. Farklı ilişkileriniz var sizin. Bir yol bulurum.
Geleceğim. Ne olur bırakın söz vereyim.
Hey! Hey buz! Taş koy taş. Hop! Kendine hop. Şuna bak hadi. Tosun! Hadi kaçıyor. Sakallı gol!
Ense tıraşını görelim.
Şuna bak.